Selamünaleyküm. Şimdi sizlere önemli bir bilgi vereceğim. Çünkü Türkiye Ermenistan'la normalleştirme adımlarını neden attığı ve ulusal çıkarlarımıza, Azerbaycan'ın da ve Orta Asya'daki devlet, kardeş devletlerin çıkarlarına neden hizmet, hizmet ettiğini aktaracağım. Çünkü Zengezur'la ilgili değerli izleyenler, Türkiye'nin kontrolü, Türkiye'nin etkisi ve Azerbaycan'ın da orada hakimiyeti olmadıkça mevcut Ermeni yönetiminin hiçbir taşkın ve çetniğe engel olamayacağı açık. Çünkü Ermenistan'a baktığımızda İran'ın kışkırttığı bir kesim var, Rusya'nın kışkırttığı bir kesim var. Oluşan bir barış sürecini, barış derken işgal edilen topraklardan vazgeçmedik, onların hepsini isteyerek söylüyorum. Ama oluşan bir diyalog sürecini baltalamaya çalışan bir İran karşımıza çıkabilir. Yer yer Rusya'da Ermenistan'la ilişkilerin normalleşmesini sulandırmak isteyebilir. Türkiye Zengezur koridorundan olası geçişlerin sağlıklı ve güvenli olması için Türk dünyasına geçişte oradan gelen nakliyenin ve ulaşımın güvenli bir ortamda yeşereceğini bildiği için Türkiye Ermenistan'la diyaloğunda Türk askerinin de orada güven arttırıcı önlemler çerçevesinde bulunma isteğini güçlü bir tonla Ermeni ve Rus tarafına iletecektir. Türkiye'nin olmadığı bir Zengezur koridorunun işlevliğinden söz edemeyiz. O yüzden Rusya ve Türkiye ortak devriyesi veya burada ortak bir gözlemci noktasıyla güvenin sağlanması zaruridir. Bu konuyla ilgili güzel haberleri yakında duyacağınıza inanıyorum. Aksi takdirdeki planların sahada hiçbir geçerliliğinin olmadığını, hoş söz ve sohbetten ibaret olacağını bildirmek isterim. Şimdiden Zengezur'a Türk ordusunun hayırlı olmasını diliyorum. Analizimin gerçekleşeceğine inanabilirsiniz. Çünkü başka seçenek ne sahada ne de masada görülüyor. Bir dahaki yayına kadar güzel haberleri bildirmek dileğiyle hepinize sağlık ve esenlik diliyorum. Hoşça kalın.